Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu motor bisikletini biliyorsunuz, nasıl biliyorsunuz. Şunu bir de şu spor şeyi oynayacağız. Hepsinden 5 dakika 5 dakika dersek 10 dakika.
Ne istiyorsun? Atakan mı soracağım? Oğlum şebeke suyu mu sizi ya?
Hadi. Elazığ.
Aynı gün geliyorsunuz, insan sinirini bozuyorsunuz ya. Atakan'a mı aşıksın sen?
Sen nereden biliyorsun?
Kızım bunun içinde beyin... Sen istersen balkona geç, ben Atakan'ı sana yönlendireyim. Bir şey içer misin?
Ben bir Melisa çayı alırım.
Evet tabii tabii.
Şey ya balkon soğuktur. Varsa bir iş da alırım.
Ben yorgan getireyim ya. Ha?
Maç başladı. Evet. Elazığ Spor. Elazığ. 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 Biz Elazığ ile aşkımızı sürdüreceğiz. O anlamda değil. Takım sevdası olarak arkadaşlar. Ben şu arkadaşlar bunlar bakın çok kötü şeyler ya. Bak adamlar iki pozisyonu da ikisini de kaçırdılar. Oğlum melek verseler bunlar daha iyi oynarlar. Oğlum ben oyuncularıma melek veriyorum. Melek. Melek veriyorum ben oyuncularıma. Oyuncularıma melek veriyorum ki iyi oynasınlar. Ataktayız. 9 numara. Bak en çok buna melek yediriyorum.
Yanlış adres vermiş ya. Bütün kadınlar benim önüme geliyor. Böyle şey olabilir mi?
En çok melek yiyen bu arkadaşlar. En çok melek yiyen bu.
İyi oğlum, kadınlar üniformalı erkeğe bayılır. Üniforma? Gömlek yelek bıyık. Ben çok denedim abi, bir halt olmuyor ya. Ne alakası var? Vallahi bir halt olmuyor. Benim işim başımdan aşkın. Tabii abi. Hadi canım abi. Bu ne arkadaş ya? Atakan.
İşte melek gücü budur.
Bu ne böyle ya? Hepsi bu.
Şunu kaydedeyim de.
Buse makyaj tazeliyor. Lütfen şunlarla bir ilgilen oğlum. Ben seni
Melek, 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 melek. Bak işte bunlar melek yemiyor ya.
Şunlarla ya. Kim hangisi nerede? Kanka Gizem balkonda, Buse şeyde. Makyaj temizliyor.
Melek, melek.
Şimdi arayı Gizem'e
Melek, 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 melek.
Hafta içi gelseydin çok rahattı ya. Olsun olsun.
Melih, Melih, Melih.
Şimdi
Melih, Melih, Melih. Melih.
Sorun yok ya.
Melih, Melih, Melih.
Oynatayım yani.
Bana iki tane pozisyon geldi. İkisi de gol.
İyi ya, sorun yok yani.
Evliya Atakan nerede?
Canım gel otur otur. Şey, sen çıkmayınca araya Gizem'i aldı.
Aa.
Aynen aynen, birazdan çıkar. Kusura bakmayın, bugün de vallahi böyle yoğun sahne.
Melih. Üç tane pozisyon aldım. İkisi gol, biri kaçırdı.
Şey diyorum, bir arkadaşın evde numaranı bırakıyorum.
Ya. Hadi melek gücü, melek gücü kazandık.
İnşallah önünüze geçmedim. Ha yok, ben zaten menemeni bekliyorum.
Kız menemen.
İşte bu da böyle bir oyun.
Doydum, neden?
Yani saçma geliyor da yani sarıyor acayip.
İki kişi ondan gitti geçen gün.
Ya
Şimdi de bu oyunu oynayacağız.
kusura bakma, senin de iki ayağını bir pabuca soktuk.
Yok, rica ederim. Olur mu öyle şey?
Atakan bana bir geri dönüş yapmadın.
Canım, bekle, sen numaranı bırak. O seni arayacak.
Survivor oynayacağım.
Mutlaka bir izleyecektir seni, hiç şey yapma yani.
Ya da bu değil. Bunu en son oynayalım. İlk önce Random. Yani kolay bir şekilde şunu oynadım. Ha gel gel. Oğlum babana gel. Nerede? Şöyle
Sen hiç merak etme, ben seni
gel melek.
Bir şey söyleyeceğim. Sen
Melek gücü. Lan melek gücünü kaybettim.
ya şimdi yarın öbür gün film falan istersin.
Lan hadi melek. Yes be. 1-1 melek gücü işte.
Kanal dedim yani. Bu İngilizce de değil. Sana hemen bir dil kursu çözelim anladın mı?
Bana yardım eder.
Tabii tabii tabii. Ayağına sağlık gerçekten. Çok teşekkür ederim. Güzel bir konuşmaydı ama.
Oldu.
İşte 2-0.
Yani çok teşekkür ederim.
5-0 yendiğimde öbür o şeye geçeceğim, server alana.
Arkada inanılmaz bir ekip çalışıyor. Ama
Şöyle yaparsak bunu hop şöyle. Hop şunu şöyle yaptık. Hop. Seni şöyle.
Ama şey yapma yani, önümüzdeki süreçte olsun abi yani, ne olur.
Aha bitti. Kaç sıfır? 3-0. Yukarıda yazıyor zaten.
Var kardeşim.
Oğlum bu eskiden full düz çıkıyordu.
Hadi 3-0 şimdi 3-1'de
Diyorum lan bir o kadar da
4-1 oldu.
Abi o ne demek ya?
4.
Sığmayanları bodruma kapattım.
Yeter lan artık, balkonu zor tutuyorum.
Hayır tamam. Hayır. Hayır bak bunu yapma. Hayır lütfen. Lütfen. Bir saniye lütfen. Kızlar bir durur musun? Bir dakika mı? Tamam bir dur lütfen. Ama kızlar böyle olmaz ki ya. Böyle olmaz ki ama ya. Yeter artık ya. Ha sürekli ben sizle konuşuyorum. Sürekli sizinle bir şeyler paylaşıyorum. Hayatımda en zor kararını vermeye çalışıyorum. Ne kadar zor biliyorum. Bu karar vermek çok zor kızlar. Lütfen böyle yapmayın ya. Hepinizin sorumluluğunu sırtıma taşımaktan gerçekten çok yoruldum. Bu da bir beden lütfen. Çok haklısın kardeşim. Seni çok iyi anlıyorum çünkü aynı şeyi ben de yaşıyorum. Abi lütfen gider misin? Lütfen. Hepsi yakışıklı olacak değil mi? Anlıyorsunuz beni değil mi? Lan neyini anlıyorsunuz? Bir de burada getirmişler. Anlıyoruz anlıyoruz diyorlar ya. Oğlum adam sizi mülakatta sevgili yapıyor. Manyak mısınız? Hangi evrende yaşıyorsunuz ya? Ya bu kadar kör olmayın arkadaşlar. Yakışıklı değil.
Lan kaybettim, 4-2 oldu. İşte 5-2 oldu. Bu turu oynadıktan sonra bitiriyorum. Şu an ben burada avantaj oluyor bana biraz da. Bebeğim söz veriyorum yaptıracak tırnaklarını.
Yeşim. Bekle beni geliyorum.
Tırnaklarını. Hayır.
Bekle beni geliyorum.
Neyse.
Tamam ben buradan atlıyorum. Eser'in koltukta buluşalım.
Saçmalama merdivenlerden in.
Çok mantıklı.
Hadi.
Bu neydi? Ah, bu.
Bir şahit ya. Bir şahit ya.
Kusura bakma ya. Çok çok bayağı çok.
Gel. Gel lan.
Sen gitmiyor musun ya?
Ya ben nasıl gideyim benim?
Ocakta yemeğim var. Vallahi bizim ocağımız söyledi. Bayağı.
Tek bir şartım var.
Arkadaşlar sessiz oluyorum ki konsantrasyonumu toplayabilirim. Yes be. Aa. Oo. Ben bu aşağıda şu an alırsam bunları ben yani dünya şampiyonu falan olmam. Şurada dinleneyim ya. Herkes de benim peşimden koşuyor. Aha diyebilirim. Lan o. Gelin lan siz. Bir can alıyorum.
Kadının arasında kaldım. Bekle beni aşk acısı.
Bana ya.
Çok güzel hareket diyenler.
Şarjım 38 hala. La kaç saattir 38.
Wow, zil. 4 kişi zili çalıyor.
Bu da bir türlü bitmedi ya. Lan lan lan. Oğlum şu boss çok sıkıntı. Gördüğünüz gibi. Yani buraya kadar da gelmek büyük bir başarı.
Hop. Arkadaşlar ben bunları nasıl alayım lan bir arada hepsini arkadaşlar. Oh, hadi. Kaybettim arkadaşlar. Kaybettim ya. Arkadaşlar kaybettim çok pis. Ya bu reklam da bir türlü bitmedi. Aha, reklama ayarladı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya bu reklam. Ha.
Naz göstermeye çalışıyorum.
Skor. Şimdi bunu yapacağım. Ama videomuz burada bitiyor mecburen. Herkese bye bye.